Bu sene takımların planlarını bozan bir takım gelişmeler yaşandı Bahreyn'de. Normalde İspanya'dan Bahreyn'e gitme sebepleri, tabii ki ticari sebepler bir kenara, havanın makul sıcaklıkta olması, stabil olması gibi sebepler ama bu seneki testlerde değişken hava şartları çıktı. Bir ara yağmur yağdı, ıslak pist karşılarına çıktı Bahreyn'de takımların ki iki takım hariç diğerlerinin yağmur lastiği yoktu. Kuvvetli ve sık sık yön değiştiren bir rüzgar çıktı takımların karşısına. Bunun dışında elektrik kesintisi yaşandı. Ee, Ollie Bearman'ın fırlattığı bir taştan dolayı hakem kulesinin camı kırıldı. Bir ara e, pistte yanlış yerden gelen bir otobüs çıktı takımların karşısına. Dolayısıyla tuhaf sebeplerden kırmızı bayraklar çıktı. Genelde testlerde bir de kazalardan <laughs> dolayı kırmızı bayrak görüyoruz ama bu sene böyle e, olmadı. üç gün ve toplam yirmi dört saatlik bir test dönemini geride bırakmış olduk. Her takım ortalama sürücülerine birer buçuk gün ayırmış oldu ve toplamda üç bin sekiz yüz doksan altı turla birlikte yirmi bir bin seksen beş kilometre, dünyanın çevresinin yarısından fazlası bir mesafe kat edildi Bahreyn'deki testlerde.